Ücretsiz bir şekilde para kazanabileceğiniz, sermaye gerektirmeden kriptoya nasıl giriş yapabilirsiniz? Bu videoda onlardan bahsedeceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ömer. Bu videoda sermaye gerektirmeden nasıl para kazanabiliriz kripto paralar tarafında onlardan bahsedelim. Hemen ilk adımımız kripto paraların olmazsa olmazı airdroplara gelelim. Airdroplardan bahsedelim. Airdrops nokta i o diye bir site üzerindeyiz şu anda. Burada potansiyel olarak airdrop yapabilecek. Yani airdrop ne demek? Airdrop arkadaşlar Türkçe kelime karşılığı havadan düşen bir para olsa da airdrop demek. Siz belli başlı platformları denediğiniz için sizi bir miktar ödüllendiriliyorlar. Bu ödülleri de ufak görmeyin. Bazen on bin dolar olabiliyor, bazen on dolar olabiliyor. Bunlar projeye göre değişkenlik gösteriyor. Tabii ki her projede airdrop yapacak diye bir şey yok. Bunlar potansiyel olarak airdrop yapabilecek projeleri toplanan bir site. Bu siteye geldiğiniz zaman burada projeleri görebiliyorsunuz. Bunların üzerinden bir tanesine tıkladığınız zaman mesela bunun üzerine tıklayalım, testnet diyor arkadaşlar. Şimdi testnet ile mainnet arasında bir fark vardır. Mainnet işlem ücretleri harcanarak, yani bir işlem ücreti ödeyerek yapılarak katıldığınız airdrop işlemleridir. Ama testnet ise eğer testnet ortamlarında herhangi bir maddi yatırım veya maddi bir işlem gerekmez. Hepsi ücretsiz olarak gerçekleşir. Testnet ortamında deneyimlersin. Mesela bu airdrop bir testnet arkadaşlar. Yani bu tamamen ücretsiz bir airdrop. Mainnet ve testnet kavramlarını anladığımıza göre bir de bunlardan gelen airdrop örneklerinden bahsedeyim. Aptos airdrop'unu aldığımız zaman arkadaşlar testnet üzerinde işlem yaptığımız için üç bin dolardan daha fazla alan insanlar olmuştu. Mainnet tarafına geldiğimiz zaman da Arbitrum tarafında mainnet üzerinde işlem ücretleri ödeyerek sadece o ekosistemi kullandığımız için, bu arada yine yatırım yapmıyoruz. Sadece kullandığımız için, kullanırken de işlem ücretleri ödersin kripto tarafında her yerde olduğu gibi. O airdrop'u da arkadaşlar almıştık. O da on binlerce dolar alan insanlar olmuş. Tabii ki bu demek değildir ki her testnet binlerce dolar verecek, on binlerce dolar verecek. Burada şansınızı deniyorsunuz, emek harcamanız gerekiyor. Emek olmadan da yemek olmuyor. Şimdi bunun içine girdiğimiz zaman bizde step by step guide diyor. Yani bunu Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman arkadaşlar bu testnette katıldıktan sonra neler yapmalıyız adım adım anlatılıyor. Bunları buradaki görevleri tamamlayınca testnetlerine katılmış oluyoruz. Tabii ki testnetlere katıldıktan sonra da bunun istikrarlı bir şekilde devam ettirmenizle, işlemleri tekrarlamanızda airdrop alma şansınızı arttıracaktır. Aynı zamanda birden fazla airdrop var. Hangisine katıldıysanız onların notlarını almayı unutmayın ve gelişmeleri sosyal medya hesabından takip edin. Hemen ikinci sitemize geçelim. Quest N. Burada görevler yaparak para kazanabiliyorsunuz. Hemen gördüğünüz gibi ana sayfaya girdiğin gibi zaten burada diyor ki iki bin beş yüz dolarlık ödül var diyor mesela. Bunun içine tıklıyorum. Neymiş bakalım. Bize belli başlı görevler vermiş. Bunlar da çok basit görevler. Twitter'dan takip et, retweet yap, Telegram'a katıl ve sayfayı ziyaret et görevi. Buradan iki yüz elli kişi on dolar kazanacakmış mesela. Aynı zamanda ana sayfaya geldiği zaman arkadaşlar burada bir sürü çekilişler oluyor. Bunlara katılabilirsiniz. Bu siteye de sağ üstten MetaMask cüzdanınızla bağlanıyorsunuz. Hemen şuradan MetaMask cüzdanını da görüntüleyebilirsiniz.
Eğer MetaMask cüzdanı nasıl kurulur, nasıl kullanılır bilmiyorsanız da şu an sağ üstte bir kart çıktı. Onu izleyip de oradan bakabilirsiniz. Aynı zamanda bizim de bir Quest'ten kripto kurdu sayfamız var. Burada çekilişler düzenliyoruz. Siz de onlara katılım sağlayabilirsiniz. Bir airdrop sitesi daha var. airdrop alert nokta com. Bu da aynı şekilde çalışıyor. Bunların da içine girdiğiniz zaman görevleri veriyor ve neler yapmanız gerektiğini söylüyor airdrop kazanabilmeniz için. Airdrop almak için de bir farklı konu node kurmaktır arkadaşlar. Yani bilgisayarınızda bir node kurmanız gerekiyor. Projelerin onaylayıcısı oluyorsunuz. Eğer node nedir merak ediyorsanız onunla ilgili de hemen bir kart sağ üst tarafta çıktı. Onu da izleyebilirsiniz. Nodes Guru tarafında aktif olan node'ları görüntüleyebilirsiniz. Tabii ki her node kurana da airdrop yapmıyorlar ama node kurulum tarafında da airdroplar gayet etkin bir şekilde oluyor. Bir diğer kazanç kapımıza geçelim. Tabii ki olmazsa olmaz ücretsiz N F T çekilişleri arkadaşlar. Bu da premint nokta x y z diye bir site var. Bunun üzerinde buluyor. Hatta şu anda aktif bir tane bir, e, Free Mint var. Buna katılım sağlayabilirsiniz. Kripto kurdunda da paylaşmıştık. Bunda da yapmanız gerekenler basit. Twitter'dan takip et, Discord'larına katıl gibi görevler bulunuyor. Bunda da yirmi beş tane kazanan olacakmış ve önemli işbirlikleri içeriyor. Bunu kazanan kişiler büyük ihtimalle güzel paralarda kazanacaklar. Ve mint price yani ücreti demiş ki free, ücretsiz. Bir diğer ücretsiz N F T'yi kazanabileceğiniz kısımda free N F T nokta com arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman direkt zaten biten çekilişleri veya hala devam eden çekilişleri görüntüleyebiliyorsunuz. Bunun üzerine de tıkladığınız zaman aynı görevler tekrardan devam ediyor. Şimdi gelelim ücretsiz olarak neler kazanmışız onlara bakalım. Kripto Kurdu Twitter kısmına geldiğiniz zaman öne çıkanlar bölümüne basıyorsunuz ve burada kazançları görebiliyorsunuz. Bazıları paralı, bazıları ücretsiz arkadaşlar. Gelin beraber bakıyoruz şu anda. Hemen direkt karşımıza çıktı. beş yüz seksen beş dolar kazandık. Türkiye'de yalnızca Kripto Kurdu'nun paylaştığı, o yüzden Twitter'dan takip etmeyi de unutmayın. dokuz yüz kişinin katıldığı etkinlik ilk gününde iki nokta üç B N B kazandırmış arkadaşlar. on iki bedava N F T diye bir video da çekmişiz. Buna katılım sağlayıp kazanan kişiler beş yüz seksen beş dolar kazanmış. O zaman şu anda ne kadar yapıyor? Hemen aşağı indirdiğimiz zaman iki nokta üç B N B beş yüz kırk iki dolara tekabül ediyor. Çok güzel paralar bunlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman da tekrardan burada bir P S ön satış olmuş. Maliyetimiz on beş dolarmış. Buradan yüz altmış iki dolar kazanmışız. B R C yirmi zamanında da yüz bin dolar kazanan birisi olmuştu. O da bize mesaj atmıştı. O hype'lı dönemde herkesten mesaj yağıyordu. Bu kadar kazandım, şu kadar kazandım diye. Mesela B B ön satışı iki yüz kat kazandırmış. yirmi dolar dört bin dolar olmuş arkadaşlar. yirmi dolara gittin, çekilişten kazandın, buraya katıldın, dört bin dolarlık bir sermayen oluştu. Kriptoda bunlar mümkün olabiliyor. Bu tweette de biz çekiliş düzenlemişiz. beş takipçiye dokuz Aptos değerinde bir N F T kazandırmışız. Space I D'den airdrop kazanmışız. E-Doge'dan airdrop kazanmışız. Fiyatı altmış dolar diyor ama bu yüz dolarları geçmişti. Bu da ücretsiz olarak aldığımız bir şeydi. Abo Pepenz arkadaşlar, az önce bahsettiğimiz Premint tarafından katılım sağlanıyordu ve bir nokta üç Ethereum değerine ulaşmış. Burada da CoinMarketCap üzerine gelirseniz kripto paralarla ilgili tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. Piyasa değeri olsun, anlık değişimler olsun, sirkülasyondaki arz olsun, hepsini görebilirsiniz. Burada Ethereum üzerine tıkladığınız zaman Direkt Ethereum'un bilgileri sizi karşılıyor olacak. bir nokta üç Ethereum'da şu anda iki bin dört yüz dolar yapıyor. Sadece ücretsiz olarak alınan bu N F T iki bin dört yüz dolar değerinde. Siz de böyle fırsatları kaçırmak istemiyorsanız Kripto Kurdu kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir yer varsa muhakkak yorumlarda belirtin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.